Öğretmenlerimizin yemin töreni başlayacaktır. Sümeyye Çetin. Fen Bilimleri Öğretmeni Volkan Üskübarlas. Taraklı Ortaokul Öğretmenlerinden Türkçe Öğretmeni Emine Ordu. Türkçe Öğretmeni Filiz Savaş. Rehber Öğretmeni Gülden Güneş. Görsel Sanatlar Öğretmeni Rabia Şimşek. Matematik Öğretmeni Şeyma Ulukaya. Fen Bilimleri Öğretmeni Yağmur Demir. Atatürk İlkokulu Öğretmenlerinden Sınıf Öğretmeni Aslıhan Turan. Zübeyde Hanım Anaokulu Öğretmenlerinden Okul Öncesi Öğretmeni Ebru Altın Arslan. Okul Öncesi Öğretmeni Saniye Bulut. Okul Öncesi Öğretmeni Özge Ergen Şahin. Okul Öncesi Öğretmeni Emel Dülger. Yeni Doğan Ortaokul Öğretmenlerinden Okul Öncesi Öğretmeni Büşra Duman. Türkçe Öğretmeni Kezban Cirit. Taraklı Çok Programlı Anadolu Lisesi Öğretmenlerinden İngilizce Öğretmeni Bilge Bekçi. Müzik Öğretmeni Caner Şahin. Beden Eğitimi Öğretmeni Ebru Bakış. Fizik Öğretmeni Ümmiye Bilal. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Rahime Songur. Yiyecek İçecek Hizmetleri Öğretmeni Volkan Kahraman. İngilizce Öğretmeni Yağmur Yıldırım. Kimya Öğretmeni Zehra Nur Kırcılar. İmam Hatip Meslek Dersleri Öğretmeni Zelal Tosyalı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Bilgisayar İşletmeni Mesut Tüfekçi. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Atatürk İnkılap ve ilkelerine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine,
sadakatle bağlı kalacağıma,
sadakatle bağlı kalacağıma,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını,
milletin hizmetinde olarak,
milletin hizmetinde olarak,
tarafsız ve eşitlik ilkesine,
tarafsız ve eşitlik ilkesine
bağlı kalarak uygulayacağıma,
bağlı kalarak uygulayacağıma,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip,
Türk milletinin, milli, ahlaki, insani, Manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup,
koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma,
bunları geliştirmek için çalışacağıma,
insan haklarına,
insan haklarına
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan,
ve anayasanın temel ilkelerine dayanan, milli, demokratik,
milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan,
laik bir hukuk devleti olan,
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı,
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
görev ve sorumluluklarımı bilerek,
bunları davranış halinde göstereceğime,
bunları davranış halinde göstereceğime,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.